Merhaba arkadaşlar. yirmi üç Mart iki bin yirmi Will Rogers Downs Amerika ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. İkinci altılıdır bu. Birinci ayakta altı, bir, üç, iki yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört, yedi, beşi ilave edebilir. İkinci ayakta iki tek çıkıyor. Eğer tek atmayacaksanız, yıkacaksanız rakipleri altı, beş, bir, üç olur. Ama iki numara tek çıkıyor. Üçüncü ayak üç, iki yeterli. Rakipleri dört, altı. Daha da geniş oynayanlar beş ile yedi ilave edebilir. Dördüncü ayak en karışık ayak. Yani hepsinin yazılması lazım. Dördüncü ayak sıralamam dört, dokuz, altı, iki, on bir, on, bir, beş, yedidir. Beşinci ayak iki, dört yeterli. Rakipleri üç, beş, bir, yedi. Son ayakta da yedi numara tek çıkıyor. İkinci ayak iki, yedi, son ayak yedi tek atılıp zaten dört ayak kapatıldığı zaman yüz on üç lira yapıyor. Yani bu oyun pek para vermez. Eğer başka yerlerden az at geçip son ayakta yediyi yıkacaksanız rakipleri dokuz, sekiz, beş olabilir. Kuponu özetleyecek olursak oynanması gereken ideal oyun: birinci ayak altı, bir, üç, iki, ikinci ayak iki tek, üçüncü ayak üç, iki, dördüncü ayak dört, dokuz, altı, iki, on bir, on, bir, beş, yedi, beşinci ayak iki, dört, son ayak yedi tektir. Bu kuponda yedi lira yirmi kuruştur. Bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Bol şanslar dilerim.